İnsanlık tarihinde geçmişten günümüze savaş, doğal afet, salgın hastalık gibi birçok zorluk yaşandı. Ancak hiçbiri salgın hastalıklar kadar zarar vermedi. 541 yılında başlayan Justinian vebası bile daha o tarihlerde kimi tarihçilere göre 100 milyon can almıştı. Gelin dünya tarihinde geçmişten günümüze insanlığın mücadele ettiği, ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahi iki kez yakalandığı bu salgın hastalıklara birlikte bakalım. En çok ölüme sebep olan salgınlardan ilki Justinian vebası. Tarihçilere göre salgın yaklaşık 100 milyon kişinin ölümüne sebep oldu. 541 yılında başlayan ve neredeyse 2 asır boyunca devam eden salgın adını dönemin Doğu Roma İmparatoru Justinian'den almıştır. Hastalığa yakalanan imparator için tüm hekimler kurtulamaz gözüyle bakarken imparator eşinin aylarca süren çabaları sonucu hayata tutunmuştur. Salgının ilk başlarda Doğu Roma İmparatorluğu'nun yakın ilişkiler içinde bulunduğu Mısır'dan ticaret gemileri vasıtasıyla farelerden geldiği düşünülse de, asıl olarak Hunların batıya yaptığı göçler ve akınlar sonucu bu topraklara geldiği anlaşılmıştır. Hastalığın sadece farelerden değil, ölmüş atlardan yayıldığı da daha sonradan anlaşılmıştır. Veba insanlığı tekrar vurduğunda takvimler 1347 yılını gösteriyordu. Bu salgınsa kara veba ya da diğer ismiyle kara ölümdü. Avrupa'yı neredeyse karış karış dolaşan salgın 25 milyon can aldı. Salgın o kadar hızlı bir sürede yayıldı ki aslında bu hız bir yandan da salgının kendi sonunu getirmesi anlamına geliyordu. Çünkü insana bulaşma evresinden sonra ölüm o kadar hızlı bir şekilde geliyordu ki insanların hastalığı birbirlerine bulaştırma şansı dahi olmuyordu. Hastalığın Avrupa'ya gelişi bu sefer fareler ya da ölmüş atlarla değil, Moğolların Cenevizlilerin ticaret merkezine yaptığı kuşatmalarda mancınıkla vebalı cesetleri içeri atmasıyla gerçekleşti. Kara vebanın bu kadar hızlı yayılmasının ve saraylar, kaleler dahil her yere girmesinin nedeni ise farelerdi. Sonrasında farelerin hastalığı taşıması ve buldukları her delikten girebiliyor olmasıyla hastalık yayılmıştır. Bunun çaresi ise çok basitti. Kediler. Kediler kullanılarak fare sayısı azalmış, böylece hastalık bir nebze olsun yavaşlamıştı.
Dünya 20. yüzyılın başlarında bu sefer başka bir salgınla karşı karşıya kaldı. Bu salgın şu an yaşadığımız korona salgınına o kadar benzerlik gösteriyor ki neredeyse günümüzün 100 yıl önceki ön gösterimi gibi. İşte o salgın İspanyol gribi ya da Osmanlı dönemindeki adıyla İspanyol nezlesi. 1918'deki salgının ilk olarak nasıl ve nerede ortaya çıktığıysa belli değil. Kimi kaynaklara göre Çin'de kanatlı hayvan satılan bir pazardan çıkıp ticaret gemileriyle dünyaya yayıldı, kimilerine göre Birinci Dünya Savaşı için Fransa'nın Afrika'daki sömürgelerinden getirdiği askerlerden yayıldı ve en gerçekçi olarak görülen teoriye göre Amerika'da ortaya çıkıp Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılmasıyla tüm dünyaya yayıldı. Üç dalga şeklinde yayılan salgının ikinci dalgası hem vaka hem de ölüm sayısı olarak pik noktasını yaşadı. Hastalığın İspanya ile hiçbir ilgisi olmamasına rağmen Birinci Dünya Savaşı'nda savaşa katılan ülkelerde basın üzerindeki baskı yüzünden salgın haberleri yapılamamış ve tüm dünya salgını İspanyol basınından takip etmiştir. Bu yüzden adını İspanya'dan almıştır. Salgın Osmanlı'ya Birinci Dünya Savaşı'nda güney cephelerinden getirilen esir askerler ve savaş sonrası cepheden geri dönen askerlerle girmiştir. Salgın Osmanlı'ya geldikten sonra 3 yerde çok etkili olmuştur. Bunların ilki tahmin edileceği gibi İstanbul, diğeri İstanbul'la tren yolu ulaşımının kolay olduğu Ankara ve esir askerlerin ilk getirildikleri yer Yozgat. Mustafa Kemal Atatürk de virüse iki kere yakalandı. İlki 1918'de Almanya seyahati sonrası böbrekleri için tedaviye gittiği Viyana'da, ikincisi ise 1919'da Samsun'a hareket hazırlığındayken. Yaveri Cevat Abbas'ın çağırdığı 10 hekim tarafından kontrol edilen Atatürk'ün hastalığı hafif atlattığı ve bünyesine zarar vermediği anlaşıldı. Tüm bunlar olurken Osmanlı'da tedbirler ve salgına karşı aşı çalışmaları da sürdürüldü. Refik Bey salgına karşı bir aşı üretti ancak bu aşı başarılı olamadı. İşte İspanyol gribinden tam 100 yıl sonra yeniden bir salgınla karşı karşıyayız. 2019'un sonlarında Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan, ardından tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü. Ülkemizde 11 Mart 2020'de ilk defa görülen hastalık o günden beri tüm dünyada olduğu gibi bizi de etkisi altına aldı. Dünya düzenini değiştiren ve hayatı kısıtlayan bu virüse karşı belli ülkeler aşı bulma yarışına girdi. Kasım ayında birbiri ardına gelen aşı haberleri insanlara bir umut ışığı oldu. Aşı rekor zamanda geliştirilmiş olsa bile daha önümüzde zorlu bir süreç var.
Her şeyden önce aşı geliştirmek zorlu bir süreç. Önce laboratuvarda geliştirilen aşı hayvanlar ve insanlar üzerinde deneniyor. Bu sayede güvenliği ve etkililiği denenmiş oluyor. Geçmişte hastalıklar için aşı bulma çalışmaları yıllar sürüyordu. Ancak daha bir yıl geçmeden covid-19 için birden fazla aşı geliştirildi. Bu aşılardan 4 tanesi oldukça etkili sonuçlar aldı. Bunlar BioNTech, Sputnik 5, Moderna ve Oxford isimli aşılardır. Bu 4 aşının ortak özelliği geleneksel aşılara nispeten daha yeni teknolojiyle üretilmiş olmaları. BioNTech ve Moderna aşıları onaylanmaları durumunda tarihte RNA teknolojisi kullanılan ilk aşılar olacak. Peki bu 4 aşının diğerlerinden farkı ne? Geleneksel aşılarda enfeksiyona sebep olan virüsler zayıflatılarak ya da etkisizleştirilerek vücuda enjekte ediliyor, böylelikle vücut kendisine zarar veremeyecek hale gelen virüse karşı bağışıklık kazanmayı öğreniyor. RNA tabanlı aşılarda ise virüsün tamamı yerine genetik bilgisini taşıyan RNA zincirinden kritik bir kısım vücuda enjekte ediliyor. Viral vektör aşılarında da yine gen teknolojisi kullanılarak virüsün taşıdığı genetik materyalin bir kısmı başka bir virüs içine yerleştiriliyor ve vücuda enjekte ediliyor. Bu dört aşının öne çıkan farklılıklarından ilki üretim aşaması. Viral vektör aşıları geleneksel aşılarda olduğu gibi üretim aşamasında canlı bir hücreye ihtiyaç duyduğu için ham madde gereksinimi iki katına çıkıyor. RNA aşıları ise kısa zamanda daha fazla üretim yapılabilmesine olanak sağlayacak bir teknolojiye sahip. Bu aşılarla ilgili ikinci kritik farklılık da dağıtım ve depolama esnasında ihtiyaç duyulan soğutma gereksinimi. RNA değişken bir yapıda olduğu için Moderna ve Pfizer aşılarının daha düşük sıcaklıklarda muhafaza edilmesi gerekiyor. Normal soğutucularda kısa süre saklanabiliyorlar. Daha uzun süre muhafaza edilebilmeleri içinse -20 ya da -70 santigrat derecede tutulmaları gerekiyor. Viral vektör aşıları ise normal saklama koşullarında uzun süre bozulmadan dayanabiliyor.